Hay, merhabalar. Bugün sizlerle beraber bu güzeller güzeli kızımızla ilgili konuşacağız. Yani nedir? Barış çiçeği, yelken çiçeği olarak da adlandırılan Spathiphyllum bitkisiyle ilgili konuşacağız. Bakımı kolay olsa da biliyorum ki bir kısım kişi böyle köklerle ilgili falan sorun yaşıyor. Bu çocuk nasıl bir toprak ister, sulamasını nasıl düzenli olarak yapmak gerekiyor, neye dikkat edeceğiz? Ve en önemli konulardan bir tanesi, ya ben barış çiçeği aldığımda çiçeği vardı da artık bu çiçekler çıkmıyor. Niye minnoş diye soranlara da onunla ilgili küçük tavsiyeler vereceğim. Ama her şeyden önce eğer ilk defa geliyorsanız ben Ezgi, şu arkadaş da Mia Hanım olur. Beraber iç mekan tropikal bitkilerini sizlere anlatıyoruz, tecrübe ediniyoruz, araştırıyoruz, bilgimize bilgi katıyoruz ve sizlere ulaştırıyoruz. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi en önemli konulardan bir tanesiyle başlayalım. Işık isteği. Bu bitki normalde böyle çok fazla aydınlığı sevmeyen bitkiler olarak adlandırılan bitkiler grubunda olan bitkilerden bir tanesi. Anlatabildim sanırım ne demek istediğimi ama aydınlığı seviyor arkadaşlar bütün bitkiler. Bu konuya önceden de değindim. Hiçbir bitki ışık olmadan, ışık videosunu izlemediyseniz lütfen izleyin. Işık bitkiler için çok önemli. Bu arkadaş için de önemli. Ama direkt güneş ışığını hiçbir şekilde iç mekan bitkilerinin çoğu sevmiyor. O yüzden filtreli güzel ışık vereceksiniz. Peki ben nerede bakıyorum? Yatak odamda cumba bir şekilde yatak odama giren ışığı engelliyor. Orta aydınlık bir alanda bakımını sağlıyorum. Gayet de mutlu mesut bir şekilde yaşıyor. Senelerdir de başucumda geceleri bana eşlik ediyor. Önce topraktan bahsedelim, sonra sulama isteğinden bahsedelim. Çünkü ikisi birbirini destekleyen konular. Toprak yapısı geçirgen, gözenekli ama suyu da tutan bir yapıda olması gerekiyor. Yani bu arkadaşın toprağını nasıl hazırlayacağız? Güzel, suyu tutan ama yukarıdan bir suyu verdiğimizde o toprak evet güzel nemlenecek ama drenaj malzemeleri sayesinde de kökleri böyle içeride tıkış tıkış su içerisinde kalmayacak. Bu konuya dikkat edin. Bu arkadaş Araceae ailesinden aroid bitkiler grubunda. Aroid bitkiler neydi? İşte monstera, filodendronlar, fil kulakları, yani aroid bitkilerin en belirgin özelliklerinden bir tanesi köklerine hava gelmesini seven bitkiler. Böyle sıkış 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 drenajsız bir toprakta mutlu etmeniz çok zor. O yüzden güzel bir torf aldınız, koydunuz içerisine, ortamınıza göre nasıl bir toprak karışımı hazırlamanız gerekiyorsa ortamınıza göre, size göre, bitkiye göre, videoyu izlemediyseniz lütfen izleyin. Güzel geçirgen bir toprak hazırlıyoruz. Sulama konusuna gelelim. Şimdi bu arkadaşlar zaten susuz kaldığını kendisi çok güzel bir şekilde belli ediyor. Sizler de kesin evinizde varsa gözlemlemişsinizdir. Böyle yapraklarını aşağıya doğru sarkıtıyor.
Ben genelde üst katta olduğu için, gerçi bütün bitkilerimde öyle de sulamayı unutan insanlardanım. Ne zaman ki bu yapraklar böyle aşağıya pıtır pıtır inmeye başlıyor, o zaman sulamasını yapıyorum. Ama bunu çok fazla arka arkaya yaparsanız kökleri kurutursunuz. Bu konuya dikkat. O yüzden şu an dün sulandığı için böyle dimdik güzel bir şekilde duruyor ama çok hafif bir şekilde böyle yapraklarını aşağıya sarkıtmaya başladığı zaman sulamasını yapın. Kök çürümesi yaşayan arkadaşlar olduğunu biliyorum. Yani barış çiçeği kök çürümesi büyük ihtimalle toprakta sıkıntı var canlar. O zaman ne yapacağız? Yeni aldık, bir sulama yapıyoruz. Böyle bir toprağı kontrol edin. Yeni aldığınız barış çiçeğinde su hemen güzel bir şekilde böyle akıp gidiyor mu? Akıp gidiyorsa çok güzel. Ya da böyle toprak o kadar sıkışıktır ki ay suyu veriyorsun yok yani bir türlü içeri girip o drenaj deliklerinden dışarıya çıkmıyor. O zaman büyük sıkıntı. Ne yapacağız? Eve alışmasını bir bekleyeceğiz. Belki bir ay kadar işte bir şekilde e, böyle sıkışık topraklarda çubuklar batırarak delikler oluşturup suyun toprak içerisine girmesini de sağlayabilirsiniz. Bir süre bekleyeceğiz. Çocuğumuz eve alıştı mı o zaman toprak değişimini yapabilirsiniz tabii ki. Ya da alırken tabii bir toprağına bakın, yani içerisinde perlit falan katmışlar mı, böyle size güzel gözüküyor mu, gözünüze güzel geliyor mu? Onu da alırken inceleyebilirsiniz. Hepinizin merak ettiği konu, bu çiçekler bir kez daha ne zaman nasıl çıkacak? Şimdi bu üç konuya dikkat etmeniz gerekiyor çiçekler için her şeyden önce. Işık, toprak, sulama. Bu üç konu çok güzel bitkiye de uygun şekilde olduktan sonra asıl bitki bakımının dördüncü maddesi olan besin kısmına geliyoruz. Ben bu çocuğa iki sene boyunca besin vermedim. Bekledim. Sadece ışık, sadece doğru toprak, sadece doğru sulama bir işe yarayacak mı çiçek vermesi için diye bekledim. Hiçbir işe yaramadı. Sonra ha bu arada yaprak renklerinde açılmalar oldu. Bitki bir sağlıksız forma geldi. Yaprak ucu kurumaları oldu. Bu düzensiz sulamayla alakalı tabii ki. Sonrasında hadi Ezgi dedim, artık besinli suyla sula bakalım bir şey fark edecek mi? Ve gördüğünüz gibi iki tane şu an çiçeğim var ve yavaş yavaş da bu çiçeklerin geleceğini biliyorum. İki sene bekleme sebebim hani belki kış dönemi, yaz dönemi vesaire onunla alakalı yazın böyle coşar. İlk seneyi öyle geçirdik. İkinci sene belki dinlenmiştir. İkinci sene de böyle güzel bir şekilde yapraklarını, çiçeklerini çıkarır diye bekledim ama hiçbir şey çıkarmadı. Onun üstüne dediğim gibi besinli su verdim. Şimdi hangi besini kullandın diye soracaksınız biliyorum.
Besin markası önemli değil. Azot, fosfor, potasyum besin anlatımında detaylı bir şekilde görebilirsiniz minik kuşlarım. Azot yeşil yapraklara yardımcı oluyor. Fosfor işte bu arkadaşın çıkmasına yardımcı oluyor. Potasyum da bitkinin daha güçlü bir şekilde var olmasına yardımcı oluyor, özetlemem gerekirse. Kullandığım besin yanlış hatırlamıyorsam yedi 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 ölçülerindeydi. Yani yüzde yedi azot, yüzde yedi fosfor, yüzde yedi potasyum. Ama böyle yeşil yapraklı bitkileriniz var, hem de çiçek açmasını istiyorsanız bu şekilde eşit oran kullanabilirsiniz. Zaten bir markete gidip baktığınızda besin arkasına ne yazıyor diye bu oranları göreceksiniz. Çiçekli bitkilerde genelde fosfor oranı daha fazladır. Orkide besinlerinde vesaire. Ama eşit oran kullandım. Onun içindeki fosfor da gayet güzel bir şekilde işe yaradı ve çocuğum sonunda bana çiçek verdi. Güzel bir test yapmış oldum. Ben de çok memnunum bu testin sonucundan. Ve o besin ne işe yaradı? İşte demin dediğim gibi bu yapraklardaki renk açılması azot eksikliğinden kaynaklı olabiliyor genelde canlar. O yüzden içindeki azot da işe yaradı ve üst yapraklarda daha yeşil, daha sağlıklı, daha canlı çıkmaya başladı. Ne diyoruz o zaman? Besin candır. Ama ilk üç madde doğru olduktan sonra. İlk üç maddede eğer hatalı bir şey varsa istediğin kadar besin ver, ne yazık ki sonuç alamazsın. Ha bu arada bitki büyüme dönemindeyse, yani yeni yaprak çıkarıyorsa besin veriyoruz. Bitki büyümüyorsa, yeni yaprak vermiyorsa besin hiçbir şekilde vermiyoruz. Kökleri yakarsınız, aman dikkat. Bitki zararlısı kısmına gelirsek, dediğim gibi benim yatak odamda olmasıyla mı alakalı bilmiyorum ama çünkü orada çok fazla bitki yok. Çok fazla bitkiyle haşır neşir değil. Daha henüz hiç bitki zararlısı yaşamadım. İşte arada bir aşağıya indiriyorum bu arkadaşı, hem bakımını yapmak için hem video çekmek için filan. Orada da bir şey kat, şey yapmadı, kapmadı. Ama hiç yaşamadım. Ama yapraklarına filan baktığım zaman çok emin değilim. Yaşayan varsa lütfen aşağıda yorumlara yazsın. Unlu bit ve kırmızı örümceğe yatkın gibi geliyor bana. Çünkü yaprakları ince. Nedir o? Kırmızı örümceğin sevebileceği bir yaprak türü gibi geliyor. Unlu bit de zaten bulaşmadığı bitki hiç yok gibi bir şey. O yüzden bunlara dikkat, gözümüz üstünde olacak bu arkadaşın. Yapraklar sararabilir. Arada en alttaki yapraklar sararabilir. O durumda böyle güzelce alıyorsunuz. O yaprakları kesiyorsunuz. Bitkiden uzaklaştırıyorsunuz. Yaprak ucu kuruması dediğim gibi düzensiz sulamayla alakalı. Bu kızı ben e, E, işte çok unuttuğum için bu alt yapraklarda genelde yaprak ucu kuruması var. Ama ne zaman ki düzenli sulamaya ve besin desteğiyle beraber başladıktan sonra yaprak uçlarında kuruma azaldı. Ben hiçbir şekilde nem makinesi falan açmıyorum evde. Yukarının nemini bilmiyorum gerçi ama yüzde otuz yüzde kırk civarında olduğunu düşünüyorum. Salon kadar nemli değildir. Çünkü salonumda çok fazla bitki var ve onların buharlaşmasından kaynaklı olarak nem birazcık evet artıyor, etkiliyor. Nem konusuna takılmıyoruz artık. Bunu her seferinde söylüyorum. Nemi çok fazla. Eğer evinizin nem ortamı yüzde yirmiler civarında ve altında değilse hiç sorun yok. Bitkilerin de sonunda o duruma adapte olacaktır. Düzensiz sulama yaprak uçlarını kurutur canlar. Evet, barış çiçeğinde ve bütün bitkilerde ışık, toprak, sulama ve besin desteği, bunların dengeli olması ve bitkinin ihtiyacı doğrultusunda karşılanması çok önemli. Senin evinde var mı Spathiphyllum yani barış çiçeği, yelken çiçeği? Yorumlarda buluşalım. Umuyorum ki video faydalı olmuştur. Haftaya bir daha görüşürüz. Bay bay.